Pelin, hoş geldin.
Hoş buldum hocam.
Tekrardan seni aramızda görmek çok güzel.
Benim için de çok mutluluk verici.
Bizler seni tanıyoruz. Sen bizim mezun öğrencimizsin ve şu an çok iyi bir psikologsun. Ancak seni tanımayanlar için neler söylersin? Kimdir Pelinsu diye başlasak?
Çok incesiniz. Teşekkür ederim. Ben psikolog Pelinsu Kılıççı. Hacettepe Üniversitesi Psikoloji Bölümünü yüksek şeref öğrencisi olarak bitirdim. Kağaner'de bu röportajı yapıyor olmak benim için çok mutluluk verici.
Bizlerde de aynı şekilde. Bizler de bu programı çekme amacımız, biliyorsun sınavlara çok az bir zaman kaldı ve birçok öğrencimiz de şu an sınav stresi ve sınav heyecanı, kaygısıyla açıkçası boğuşmak durumunda. Onlara bir nefes, bir moral, bir farkındalık yaratmanı istediğimiz için bu anlamda senin sınavda yaşadığın, daha doğrusu sınav sürecinde yaşadığın süreçlerle ilgili fikirlerini almak, duygu ve düşüncelerini almak amacıyla böyle bir röportaj planladık. Tekrar katıldığın için teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Heyecanla bekliyorum soruları.
Evet, biz de çok heyecanlıyız. İstersen ilk soruyla hemen başlayalım.
Olur.
YKS sürecinde günlük rutinin nasıldı Pelin?
YKS süreci açıkçası uzun bir maraton. Bu yüzden de günlük çalışma rutinimiz zaman zaman değişebiliyor. Ama Kağaner'le birlikte biz bu rutini hocalarımızla, eksiklerimizle belirlediğimiz için süreçteki bu akışı birlikte planlıyorduk. Genelde bir konu tekrarı, konu tekrarı sonrasında ilgili konuyla ilgili soru çözümü ve soru çözümünün ardından bir denemeyle günümüzü planlıyorduk diyebilirim.
Peki bu süreç içerisinde en çok hangi derste zorlandın ve açıkçası bu zorluğu nasıl aştığını merak ediyoruz.
Birçok arkadaşım gibi benim de o sıralardayken en zorlandığım ders matematikti. Matematikle ilgili olarak açıkçası biliyorsunuz TYT, AYT ayrı bir süreç. Bu yüzden 9, 10, 11'i de beraberinde getiriyor. Fakat Kağaner şunu fark etmemi sağladı. Ben matematik netlerime çok odaklıydım o süreçte. Bunun bir maraton olduğunu, sadece tek bir alandan oluşmadığını, bu yüzden de bir TM öğrencisi olarak TYT'de aslında fen kısmını da yapmanın ne kadar büyük bir net kazandıracağını fark ettirdi. Ben o sınav sürecinde yaklaşık bir 10 net yapmıştım fen kısmında. O yüzden matematik eksiğimi belki de fen kısmıyla da desteklemiş oldum. Ama buradaki diğer bir soruya da yanıt verecek olursam, matematikteki yapamadığım soruların üzerine gitmek, onlarla gerekirse bir saat uğraşmak ve bunun farkındalığının sağlanması da Kağaner'le birlikte oldu diyebilirim.
Peki deneme sınavlarını bu anlamda nasıl değerlendirdin?
Şöyle kişisel olarak paylaşımım olacak belki ama ben ilk başta denemeleri çok sağlıklı değerlendirebildiğimi düşünmüyorum. Benim için biraz daha kaygı verici bir yerdeydi denemeler. Çünkü kaç net yapacağım, netim yükseldi mi gibi bir soru işaretleri vardı kafamda. Fakat ne zaman ki buradaki koçumuzla birlikte bunların aslında kendimi deneme aracı olduğunu fark ettim. Bununla birlikte de aslında oradaki yanlış sorulara odaklandım. Gerçekten o yanlış sorular sonrasında üstüne gidip konu tekrarları, ona ait deneme çözümleri, işte o zaman denemeler amacına ulaşmış oldu diyebilirim. Bu bir süreç ama.
Peki netlerin zaman içinde nasıl değişti? Yani başlangıç ve geldiğin nokta itibariyle nasıl değerlendirirsin ve özellikle bu değişimi ne etkiledi?
Şöyle ki 9, 10, 11'de ben yine böyle düzenli olarak çalışan bir öğrenciydim. Benim üniversite hayatım da benzeri şekilde geçti açıkçası. Burada istikrar en önemlisi. Zaten YKS süreci de çok uzun bir maraton. O yüzden başta çok iyi başlayan arkadaşlarım sonlara doğru çok yorulabiliyor. Biz ilk seviye belirleme sınavı olduğumuzda o dönem ben arkadaşlarım arasında en iyi yapan öğrencilerden biriydim. Fakat dönem başladı. Eylül, Ekim, Kasım'la birlikte zaten 9, 10, 11'in tekrarı yapılmış oldu. Ve onların netleri artmaya başladı. Ocak ayına geldik. Benim netim sanki istediğim düzeyde artmıyor gibi hissettirdi. Bu açıdan birazcık telaşlanmaya başlamıştım. Zaman zaman arkadaşlarım da bunları yaşamış olabilir bu süreçte. Ama şunu fark ettim. Buradaki en büyük destek de yine Kağaner'le birlikte sağlanmış oldu. Biz öğrenciler olarak o süreçte ne kadar fazla soru çözersek aslında bunun bize iyi geleceğini düşünüyoruz. Belki de yanlışlara çok fazla odaklanmıyoruz. Benim net artışımdaki en önemli etken yanlış sorularımın üstüne gitmesiyle birlikte başladı. Tabii bunun yanında biz o kadar fazla burada farklı denemeler çözdük ki farklı yayın evlerine ait. O yüzden artık neredeyse bilmediğimiz bir soru kalmamaya başlamıştı. Bu da bir etken. Bu ikisi sayesinde ben yaklaşık Şubat, Mart ayı itibariyle istediğim netlere yaklaşmaya başlamıştım.
Tabii bu süreç uzun ve bir o kadar meşakkatli. Evet, netlerin istikrarı önemli ama insanın motivasyonunu da kontrol etmesi lazım. Sen motivasyonunu yıl içerisinde nasıl yüksek tuttun?
Kesinlikle çok önemli. Ben burada şunu aktarmak isterim. Benim sınava girdiğim dönem Covid dönemiydi. Covid'in başladığı bir dönemde. Bu yüzden aslında normal akışa kıyasla biraz daha zorlayıcı bir süreçte. Motivasyonu çok daha hızlı kaybedebildiğimiz bir süreçte. Buradaki en büyük desteğin Kağaner'deki bireysel koçluk. Benim koçum, ona da buradan tekrardan bir teşekkür etmek isterim. Ve daha da önemlisi ulaşılabilirlikti bence. Şu an ben kişisel hayatımda sınırlara önem veriyorum ama o dönemdeyken Kağaner'de ben istediğim hocama istediğim birçok saatte ulaşabiliyordum. Sonsuz bir soru çözümü sağlayabilmişlerdi bize bu açıdan. Bence çok kıymetliydi. Bununla birlikte tabii ki aile, arkadaş desteği de. Unutmamalıyız ki bu bir süreç. Orada bazen hırslarımız olunca kaçırabiliyoruz ama ben orada arkadaşlarımdan aldığım desteği de yadırgayamam.
Çok güzel. Tabii yavaş yavaş sınavdaki duygularına yaklaşıyoruz. Peki sınavdan önceki son hafta ve açıkçası son günün, son günlerin nasıl geçti? Bunlarla ilgili neler söylemek istersin?
Şimdi o süreçte bizi oldukça yormuştu. Çünkü bir an önce artık bitmesini istiyorduk. Bunun nedeni de biz zaten bilgimizden emindik. Kurumla birlikte güzel bir şekilde hazırlanmıştık ve artık o süreci atlatıp o sınava girip önümüze bakmak istiyorduk. Bu yüzden kaygı tabii ki vardı ama kaygı olmalıdır. Kaygısız insanın hedefleri olmuyordur. O kaygıyla birlikte heyecan daha fazlaydı. Son haftamda O duyguları düzenlemeye çalıştım. Rutinden çıkmamak en önemlisi. Bunu siz değerli hocalarım da sık sık bize söylüyorsunuz. Her zaman yattığın saatte yatmayı unutma. Her zaman yediğin şeyleri yemeyi unutma. Bunlar kesinlikle çok önemli. Benim bir de son gün yaptığım bir durum vardı. O da telefonumu bırakmak oldu. Çünkü ailemiz, yakın akrabalarımız, sevdiklerimiz merak edip destek olmak amacıyla bize aramalarda bulunabiliyorlar ve bu daha da kaygıyı, beklentiyi arttırdığı için artmasına neden olabiliyor. Bu yüzden bu süreçte ben açıkçası bu şekilde geçirmiştim.
Evet, gelelim sınav gününe. Peki sınav anındaki duygu ve düşüncelerini bize anlatır mısın?
Tabii ki açıkçası ben talihsizlik yaşayan bir öğrenciydim o süreçte. Fakat buna rağmen açıkçası yine bence Kağaner'in buradaki desteğini görebiliyorum ben. Biz her türlü sınav koşuluna hazırlanmıştık. Örnek veriyorum, bazen sıcak havada bir denemeye girişimiz. Bazen dışarıdan seslerin gelinmesi, camların açık bırakılması, bazen de bütünüyle sessizlik. O yüzden ortam açısından olacak değişikliklere biz zaten hazırdık. Bunun yanında bilgi birikimi de tam olduğu için normalde belki başka bir öğrenci arkadaşım olsaydı bir senesine mal olacak bir durumu o psikolojik sağlamlık ve hazırlık dediğimiz şeyle birlikte zor da olsa atlattığımı söyleyebilirim.
Son olarak Pelinsu, şimdi sınava girecek öğrencilere tavsiyelerin nelerdir?
Şimdi öncelikle bence kesinlikle bu son süreçte anlaşılmaya ihtiyaçları oluyor. Farkındayız, çok yorucu bir süreç ama artık son düzlükteler. Bununla birlikte yoruldular. Belki kaygıları şu an arttığı bir dönem, belki heyecan biraz fazla yükseldi onlarda. Ama bunların hepsi doğal, hepsi yaşanması gereken duygular. Siz artık hazırsınız arkadaşlar. Bu sınava girmeye hazırsınız. Emin olun, daha önce o soruların hepsini çözdünüz. Benzer koşulları siz zaten denemelerinizde deneyimlediniz. Şimdi geriye sadece o sınava fiziksel olarak girmeniz kaldı. Dilerim emeklerinizin karşılığını alırsınız. Çok teşekkür ederim bu röportaj için.
Bizler de bugün bize eşlik ettiğin için Kağaner ailesi olarak çok teşekkür ederiz. Ayaklarına sağlık. Hoşça kalın.